They use these for show-offs, like big alpha males. They are used to
Koyunlar
Çift örmüşlü.
Evet. Yes.
Çift örmüşlü. Onların bak, bunların yavruları. 12 ay gözüküyor yavruları. Erkek olursa
Listen to me. Okay. This is a female and she's the mother of this baby. Bu sessiz hala. Geçen sene geldiğinde çığlık çığlığa bağırdı.
Biz Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Veteriner Fakültesi öğrencileriyiz. Okulumuzda Uluslararası Veteriner Öğrencileri Topluluğu var. Ve biz bu topluluk kapsamında her sene farklı ülkelerle öğrenci değişimleri düzenliyoruz kısa süreli. Onlar buraya geliyorlar, ülkemizi tanıyorlar, fakültemizi tanıyorlar. Biz oraya gidiyoruz aynı şekilde, biz onların fakültelerini, ülkelerini tanıyoruz. Bugün buraya, İncirliova'ya deve çiftliğini göstermeye geldik beraber. Bunun dışında da bu değişim kapsamında farklı Aydın çevresindeki illerimize gidiyoruz ve Aydın içerisindeki diğer olanaklarımızdan bahsediyoruz. Bu şekilde bir kültür tanıtımı yapıyoruz aslında öğrencilere.
İşte İncirliova'da Kaya Kardeşler Deve Çiftliği olarak yıllardır bu hizmeti yapıyoruz ama bugün Ayşe kardeşimin öğrenci arkadaşları, İngiltere'den gelen misafirlerimiz konuk ettik. İncirliova'da deve çiftliğimize aradık, develer hakkında bilgiler verdik. Tabii onlar da hiç deve görmemişler. Develer hakkında bilgi verdik. Tabii İncirliova'da biz devecilik olarak bu kültürü devam ettiriyoruz ama bu kültürü devam ederken de yani işte böyle öğrencilerimiz geliyor, bilgiler veriyoruz. Adnan Menderes'ten geliyor, Burdur'dan geliyor, Antalya, Türkiye'nin her tarafı. Geçen sene de öğrencilerimiz gelmişti. Onlar nereliydi Ayşe'ciğim?
Fransız.
Fransızlar gelmişti. Yani onlar da bizi misafirimiz olmuştu. Develeri görmüşler, tanımışlardı. Tabii bu kültür güzel bir kültür. Yaşatmak lazım, üretmek lazım. Devletin sahip çıkması lazım. Bizler işte bu işi severek, gönülden yapıyoruz. Severken, yaparken de işte yavrulatıyoruz, üretiyoruz sütüyle, yavrusuyla. Memleketimizi bu kültürü yaşaması, hizmet veren bir çiftlik sahibi. Bu bizim incirimizin çilekler İncirliova çilekleri.
Merkeze benzemiyor.